Bir, iki, üç, dört, dört buçuk, dört buçuk. Bakmıcak herhalde. Dur kapatma. Zaten kapatsan da kurtulamazsın çünkü evinin önündeyim.
Ha, eminim öyledir.
Tamam.
Biz Kerem'le bir süredir görüşüyoruz.
Kimle dedin? Kimle dedin?
Kerem'le biz birbirimizi çok seviyoruz. Bizi ayıramazsınız. Çünkü biz Kerem'le çoktan birbirimizin olduk.
Ya artık biz beraber maça falan da gideriz ha.
Maç. Futbol.
He.
Hiç sevmeyiz. Biz hiç futbol sevmiyoruz.
Oğlum bunlar şey olmasın?
Çok iyi oğlum. Müstakbel karımın yardıma ihtiyacı var mı?
Teşekkür ederim, ben hallederim.
Fermuar açma, kopça açma. Bak bu konularda ustayımdır. Elim o kadar hafiftir ki kopçayı açarım böyle. Bir hafifleme gelir. Hmm, anladım tamam tamam. Eğlenmeden olmaz diyorsun yani. Tamam beklerim. Şunun şurasında ne kadar kaldı ki?
Sen, sen bir tuhafsın ya. Pislik.
Yemin ederim kendimden soğuyorum.